Edebiyatın yenilikçi kalemi ve sanat için sanatın sözcüsü. bin sekiz yüz kırk yedide İstanbul'da doğan Recaizade Mahmud Ekrem, yazar, şair ve gazetecidir. Türk Edebiyatı'nda özellikle Servet-i Fünun topluluğuyla tanınan Ekrem, realizm akımının etkisiyle eserler kaleme almıştır. Roman, hikaye, şiir ve eleştiriler yazan Ekrem'in en bilinen eserleri arasında Araba Sevdası adlı romanı öne çıkar. Bu eser, Türk Edebiyatı'nda modern romanın ilk örneklerinden biri olarak kabul edilir ve toplumsal eleştirileriyle dikkat çeker. Ekrem, aynı zamanda dönemin edebi ve toplumsal meselelerine duyarlı bir gazeteci olarak da aktif bir rol oynamış, sanat ve edebiyatın gelişimine önemli katkılarda bulunmuştur. Edebiyatımıza kazandırdığı değerli eserler ve etkileyici üslubu ile tanınan Recaizade Mahmud Ekrem, Türk Edebiyatı'nda kalıcı bir iz bırakarak otuz bir Ocak bin dokuz yüz on dörtte aramızdan ayrılmıştır.